Merhaba şampiyon. Hazır mısın ilk kez yıkılmaya?
Ben yenilmeye, yıkılmaya alışık değilim. Hele de böyle önceden hesaplanmışına.
Leman Günaltay'ın lüzumsuz öğütleri. Yıkılmayacaksın. Ayakta kalacaksın. Taviz vermeyeceksin. Direneceksin. Sonuç, kırık dökük bir spor salonu, yarım yamalak bir hayat. Bak evlat, eğer büyük şeylere sahip olmak istiyorsan, sahip olduğun küçük şeylerden vazgeçeceksin. Buna kaybetmek denmez. Sabretmek denir. Üç round sabredeceksin. Koca hayatta dokuz dakikanın ne önemi var ki? Ha bu arada ben bu anlaşmayı Fırat Bölükbaşı ile yaptım. Kafkas'ta değil. İçindeki Kafkas'ı dizginle.
Hazırsan bandajlarını bağlayalım.
Metin Avcı'nı kim indirdi? Nizam Şanlı'yı kim yendi? Bektaş'ı? Veli'yi, Zeki'yi? Yenilmez ulan bu adam dedikleri Gürcü Selim'i kim indirdi? Sen. Sen kimsin? Sen Kafkas'sın. Kafkas! Oraya çık. Her şeyi unut. Ama bunu unutma. Sen Kafkas'sın. Bildiğin en iyi şeyi yap. Ayakta kal.
İyi akşamlar değerli spor severler. Melih Açba Spor Kompleksi'ne hepiniz hoş geldiniz. Ve şimdi sırada gecenin maçı var. Öncelikle mavi köşede Majeste lakaplı Cengiz Ulucan. Ve şimdi beklediğiniz o an geldi çattı. Kırmızı köşede dört kez kemer sahibi Kafkas lakaplı sporcu Fırat Bölükbaşı.
Üçüncü round.
Evet spor severler, boksörler köşedeki yerlerini aldılar. Artık çok az bir zaman kaldı. Ne diyorsunuz Süleyman Bey?
Valla ilk maçın ertelenmesinden sonra bu maç daha da büyük bir anlam kazandı. Ben de heyecanla bekliyorum.
Hadi aslanım, ilk roundu kaçarak bitir.
Nefesler tutuldu ve gecenin maçı başlıyor. Önce mavi köşede bir seksen iki boyunda doksan beş kilogram ağırlığında kariyerinde on dört maç yaptı, on iki galibiyet var. Rakiplerini tam altı kez knockout etti. Majeste Cengiz Ulutan. Kırmızı köşede bir doksan boyunda doksan iki kilogram ağırlığında kariyerinde on bir maç yaptı. on birinde de rakiplerini knockout etti. Tam dört kemer sahibi Kafkas lakaplı Fırat Bölükbaşı.
Evet, sporcular ortaya. Arkadaşlar temiz bir maç istiyorum. Dirsek atmak yok, kapatmak yok. İkiniz de bol şanslar. El sıkışın.
Seni gömeceğim.
Köşelere. Sporcular. Boks!
Evet, Cengiz direkt saldırıya geçti. Fırat ringe dolaşarak defans yapıyor.
Ya abi niye defans yapıyorsun hala? İki tane açığını yakaladın adamın. Girsene içine.
Sürekli, sürekli gardta. Süleyman Bey ne diyorsunuz?
Açıkçası beklediğim bir taktik. Fırat erken yorulmak istemiyor. Cengiz ise bir an önce sonuca gitmek istiyor.
Oo, Cengiz'den çok net bir sol direk.
Köşelere.